Ömer Musa, ben seni tanıyorum.
Yazıyor orada Blood Trapper. Abi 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 yazıyor.
Adam bu oğlum ya, kitlemiz büyük ki her yerde tanıyoruz maşallah.
Ne olur cevap ver. Efendim. Kardeşim öleceğim yalnız.
Bunun OG'si var, niye kutu almaya çalışıyor lan bu? Yo.
Yok ki.
Gerizekalı dibinden geçiyorum, görmüyorlar.
He. Adamın kaskını parçaladım. Yalnız OG olabilir.
OG. 28 canım bıraktı. Pençesi de var.
Sıçtın. OG pençesi var.
Pençesi de var.
Harbi sıçtık. Ben buna uzas deneyemem.
Her şeyi denedim.
Sen YouTuber'sın. <laughs> Evet kardeşim. <laughs> Hop, adam çok mutlu oldu lan büyük ihtimal. Onun yerine ben mutlu oldum. <laughs> Niye bilmiyorum. Eren?
Adam oynuyor he.
Ya oynuyor değil, mal gibi öldün. Gördüm ben seni. Dur diyeyim kardeşim, videodayım, yazmasan olur mu? Selam söyle. <laughs> Seni izliyorum ben. Eyvallah. Sağ ol. Videodayım. Gözüküyorsun şu an. Bu nasıl cümle? Allah kahretsin kuracağım cümleyi.
Ya bu ne ya? 30-30 canım gidiyor ya. Ben dakika başı çekmek zorundayım şimdi.
Dakika başı mı? Saniye başı. Ya ben de çekeceğim şimdi.
Ya çok kötü bir mevzu ya.
Ay ama başka pençe yiyince düzeliyor. Diğer pençenin etkisi kalıyor.
Hayır, oyuna odaklanayım R çekmekten.
Ana diğerini de öldürdüm zaten.
Nasıl ölmedi lan bu? Ya al işte ya, Allah'ım yarabbim.
Lan adam bir an bana yazan beni trollüyor zannettim. Abi sevilmiyorsun yazıyor zannettim de seviliyormuşsun yazdı. <laughs> Düşünsene abi sevilmiyorsun falan falan yazıyorlar. Şerefsizler ya.
Sevilmiyorsun.
Ya öyle okudum aga vallahi ilkti.
<laughs> Sen şimdi bana puf atsın etkisi geçer mi bunu?
Yo.
Gel lan bir pençe at bana. Aga.
Bak kara pençe geliyor. Diğeri geçiyor.
Gel pençe at bana. Nerede şu adam? Pençe atsın bana.
OG nerede lan? Ha, tepedeymiş.
Burada da.
Can çekmiyorum. Muhabbet açıyorum. Taşıyorum çok güzel.
Ya hocam yok ya, bu M500, ben hiç M500'cü değilim bu arada. Denemeye çalışıyorum. Görüyorsunuz ne kadar iyi yani. Zayıf olsa.
Of 21 canım kaldı. Anasını satayım ya.
Ben niye arkada mini Pekka sesi duydum lan? Bana öyle geldi. Bak şimdi Zayit aldım.
Abi
İyi izleyin diyecektim. Hocam bak ben ölüp duruyorum. Ben buna kurt da alacağım. Ya ak. Tek yedik. Neyse. 7'ye 5 gidiyorum aga.
5 dakika.
M500 o kadar kötü ki. Pençene osurayım ya. Bir pençe attı. Yarım saat uğraşacağım şimdi. Zayit çekemeyeceğim.
İnşallah. Ya çok hayır edik yani. Adam oynamayı bilmiyor ama yaptığı şey çok hayır. Sanki bizim çok güzel. OG yasak.
Ha, adam bir şey yapmıyor ki aslında. Pençe atıyor.
OG yasak diyoruz.
Salak ama harbi salak.
Ya
Kaçmış gibi yapıyorum. Bu taktiği çocuk yer yani.
Robocop o saat değeri uçmuyor ya.
Hala yiyor.
Ölmedi zannediyorum, hala vurmaya çalışıyor.
Adam tek yedi lan. Ya o benim hakkımdı ya. O da zayıf durmuş ne güzel.
Oğlum yarım saattir peşliyor bana.
Adam sersem atsa bile sana işliyor ha pençesi. Çıktı bu arada.
Ya yiyorsa gelsin ya.
Eren şu yanıma gelsene, bir şey göstereceğim.
Ah ulan aşağı atacaktı seni.
Ya öyle düşmem kardeş.
Sen de
Kırmızı takım ne ya? Kırmızı takımda troll kullanacağım.
adam ne diyor duyuyor musun?
Ne diyor?
Yenersen, sen beni yenersen annem, benim annem senin diyor. Sen yenersen başım benim diyor. Gerizekalı.
Ne alaka lan? <laughs>
Ne bileyim.
Salak herif.
Başka işte.
Ben de VTK karakterini kullanayım. Yine içerik çıksın. Önceden kullanmıştım. Bok gibi karakter ama olsun.
Oğlum ben alışamadım hala ya.
Ben alıştım ya.
Korkuyorum. Elim dönmüyor.
İki el attım, alıştım hemen. Yani videonun etkisidir. Kötü oynamamak için. Yani millet hep en iyi olduğu anı koyuyor YouTube'a. Ben her anı koyuyorum. Millet diyor teke tek de ben seni alırım. Ya teke tek istiyorlar. Alıyorum. Adam OG bu arada. Ama sağ sol.
Çünkü
Büyük.
Ömer Musa çünkü.
Aa, Asabi Vodka tanıyorum lan onu.
Yo, bu farklı asabi bot.
Kaç tane bot var?
Atıyorum oğlum. Ay son anda.
Sen nasıl aldın lan onu?
Hocam eski KS'ciyim, beni bilmiyor musun? Oğlum bu.
Aa, adamda OG pençesi var lan.
Oğlum bu ne lan? OG'ler çok basit ölüyor silahla.
OG pençesi var adamda.
Sıçtın sen.
Kükremekten oyun oynayamıyorum şu an.
Aga 10. yıl silahla OG dövmeli adamı alıyorum lan.
Tamam.
Şaka gibi ha. Hile gibi hissettim kendimi.
Aslında şu OG pençesi hariç her şeyi denedim. Denedim mi lan acaba OG pençesi? Aa kapı.
İntikam alındı. Çık hocam.
Aa ben nasıl kill çıkartamadım lan oradan?
Abi bir kill aldın işte, diğerini ben aldım.
Geri zekalı.
Orada adam var. Adam ne yapsın? Barut setle oynuyor aga be. Barut set dizmek de zor ha artık. Ya eskisi gibi oynuyorum ben şimdi. <laughs> İki ay öncesine döndüm. Barut benden kaçıyor da kaçamazsın ki.
Oha nasıl öldüm lan ben? Ha kafaymış.
Adam ha hile diyecektim de hayalet. Bu karakter hiç zıplamıyor ya. Ay hocam. Ben harbi alışmışım. Zahit'le bir güzel kafa attım. Bak video esnasında normalde daha güzel oynayamıyorum ama Wolfteam hariç. Wolf Team'de yine oynayabiliyorum ya. Bu oyunu bu yüzden seviyorum.
Lan adamı aşağı düşerken alayım dedim. Aşağı atladım.
He, ölmemek için aşağı atladım.
İkimiz de.
Ah be, KS hayalet tehlikeli ya. Eskiden Blood Trapper'da cam basma çoktu. Hani anlık cam basıyordu 50-60 can. Sonra gidip insana dönüşüyordu.
Oğlum Blood Trapper'da bizim ekmeğimizi yemiş.
Zengin diyordum ona da aynısını ben yapıyorum.
Blood Trapper bizim ekmeğimizi yemiş çocuk şimdi.
<laughs>
Aynı masadan ekmek yemişiz.
Hocam OG dövmesi, bak OG karakteriyle de alakası yok. OG dövmesi çok sersemliyor. Baka girdi.
Tabii Blood Trapper parayı bulunca bizi sattı ama gene kötülemek istemiyorum. İzleyenleri var.
Parayı bulunca değil be oğlum ya. Wolfteam bitti diye gitti. PUBG'ye başladı da PUBG'de Wolfteam gibi izlenmiyor. Bak kase atmaya çalışıyor.
Ana karakterle <laughs> aşağı düştü.
Bu salak tek pençe yiyor benden. Niye üstüme geliyor ki?
Seni kesebilir aslında da tek yiyor. Hocam çok güzel mi kapattın? Karakter insanı hızlı olsa keşke.
Karakter insan hızlı olsa keşke.
Karakterin hızı yani insanken hızlı olsa keşke.
Ah be. Aşağı düştüm.
Hocam karakter çok dandik. 245 can ne ya? Bir de VTK karakteri yapacaklar. Bak şu hayalete gıcık oldum ben.
Oha. Kafaya lan gerizekalı.
Hayalet benim oku koyar.
Ya salak. Bana silah çekiyor. Ondan sonra hadi insan insan gideyim diyorum. Sonra kurta dönüştü.
Arkanda Eren hayalet var.
Aa öldüm lan. Bunu hemen ölmeden önce söylemen beni çok onur etti.
Aga ben takipçiler gördü vallahi. Zamanında söyledim ama adam çok hızlı. Mavi takımda olacak. Aha. Hayalet ikisi de bizim base'de oğlum. Tek atamıyorum. Taklanın bir pençesi gelsin.
Amatör.
Bana mı diyorsun lan?
Aa lan. Şey diyorum. Oğlum sen çok ölmüş lan. Onu ölme ne?
Salak ölüyoruz. İnsan bok gibi direkt ölüyor. Neyse bu videoyu da burada kapatayım. Farklı karakterle oynayayım.